Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı krizlerinizde yapabileceğiniz unsuz, yağsız, şekersiz diyet ıslak kek tarifi hazırladım. Buyurun sizleri fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Öncelikle iki adet yumurtamızı derince bir kabımızın içerisine alalım ve iki adet büyük boy muzu bu şekilde doğrayalım. Kullanmış olduğum yumurtaların boyutu küçük boy yumurta arkadaşlar. Muzları bu şekilde doğradıktan sonra üç yemek kaşığı kakao ilave edelim. Yarım paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı dolusu bal ilave ederek blenderdan e, muzlar pürüzsüz bir kıvam alana kadar geçirelim. Blender kullanmak istemezseniz doğrayıcıdan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli ve fit bir tarif. Eminim sizler de denedikten sonra çok seveceksiniz. Özellikle diyet yaparken tatlı krizlerinizde e, yapıp servis edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Muzlar pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu şekilde blenderdan geçirelim ve daha sonra sufle kaplarımızı katı yağla yağladıktan sonra porsiyon, porsiyonlayarak sufle kaplarımıza alalım. Bu ölçülerde dört porsiyon çıkıyor. Harcımızı bu şekilde porsiyonlayarak ayıralım. Ve derin bir tenceremizin içerisine, yani sufle kaplarımızın yarısına gelecek şekilde tenceremize kaynar suyumuzu alalım. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra bu şekilde sufle kaplarımızı yerleştirelim ve üzerine kapağını kapatarak on dakika kapağını açmayalım. on dakikanın sonunda kapağını açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz çok güzel kabardı. Bir kürdan yardımıyla kekimizin pişip pişmediğini kontrol edelim. Kekimiz henüz pişmediği için tekrar kapağını yarım bırakacak şekilde pişmeye bırakalım. Kekimiz on beş dakika boyunca piştikten sonra suyun içerisinde bir kağıt havlu yardımıyla veya bir silikon eldivenle alabilirsiniz. Dikkat edin, eliniz yanmasın arkadaşlar. Yarım çay bardağı kaynar sütün içerisine kırk gram çikolatamızı ekleyerek eritelim ve keklerimizin üzerine bu şekilde aktaralım.
Çikolata kullanmak istemezseniz sadece sütle de ıslatabilirsiniz arkadaşlar. on dakika boyunca sosunu çektikten sonra Hindistan cevizi ile süsleyerek servis için geçelim. Normal kekten hiçbir farkı yok. Sadece çok az e, şeker e, farkı oluyor. Yani biraz daha şekersiz oluyor. Kakao sevmiyorsanız miktarını azaltabilirsiniz arkadaşlar. on dakikada yapıp servis edebileceğiniz bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler için yararlı, keyifli bir video olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.